Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün Abdü benim kanalıma başladı.
Bugün Suriyeli. Evet hadi oğlum hemen
Yeah!
Hadi gidelim Suriye.
Hadi.
Video like attın mı? Apo! Apo! Apo video like attın mı?
Neyse buraları gezelim. Aa bak ben bir alet buldum ya. Bunu birinizin götüne sokabilirim.
Apo var, Apo var.
Ya ne gidecek aynı?
Burası böyle arkadaşlar. Gel buradan gidelim.
Asıl giriş burada arkadaşlar.
Buradan gidelim. Gel gel.
Telefonuma.
Ne?
İnşaatçı
Oha ben buraya nasıl çıkayım? Hadi burada nasıl çıkayım?
Değil Gelmeseydin o zaman.
Ya.
Burası.
Sen
Gel PS. Ne oldu?
Ses geliyor. Gidek bence. Arkadaşlar like atın, subscribe.
Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Jeli için abone olun.
Arkadaşlar inşaatçılardan kaçıyoruz bölümü.
Neyse bir şey olmaz.
Kanala abone ol.
İnşaatçılardan kaçıyoruz bölümü.
Kanala abone olmayanın kanala abone
Arkadaşlar inşaatçılardan kaçıyoruz.
Tamam, sessiz sessiz.
olmayanın rüyalarına girerim.
Gidiyoruz arada.
Arkadaşlar şu an gidiyoruz. Ha, bu mallar yüzünden. 60 ait. Gel gel kalktık ya. Sopayı alıp.
Yunus'un Allah.
Burası bok kokuyor şurası. Ne oldu?
Yunus'un annesi baktı araba demiş yani.
Bir şey demez.
Neden hiçbir şey olmaz. Böyle arkadaşlar bura nere ama?
Burası bok kokuyor.
Hangi? Hayır, balkon bana bulamam. Ne
Ne
Ne oldu lan?
oldu?
ara?
Ama Abdüş buraya girmeyeceğiz ama burası değil.
Ne oldu? Ne oldu?
Arkadaşlar burası ikinci bölüm, yani ikinci inşaat.
Tüh!
Arkadaşlar normalde burası değil. Arkadaşlar normalde burası değil. Diğer bina.
Tamam, sessiz sessiz.
Bok kokuyor.
Evet. Edana çek gel. Gel.
Üste çıkar. Oturayım.
Abdü buraya Efe koyarsın tamam mı? Sinan'ın repliğini koy buraya.
Düşsek orada.
Yüksekmiş lan.
Oğlum gel lan gel gel, gitmeyin lan. Oğlum ne yapıyor?
Sen git. Oo.
Bakayım. Abi yükseklere bak.
Oğlum.
Oğlum. Nasıl işte?
Hadi üste çıkak.
Telefona.
Asıl yüksek. Eda bize çek bize. Ayakları çekme.
Çekme.
Ayağımı çekme mermi.
Arkadaşlar videoya like atın şöyle.
Bir de inşaatçılardan kaçıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar video like atmayın rüyalarına girelim.
Arkadaşlar inşaatçılardan kaçıyoruz.
Değil. Ama korkuyorum.
Full içki kokuyor.
İçki kokuyor arkadaşlar.
İçki kokuyor ama.
Mustafa bu kokuyor.
Kimin sesi? I see you.
Oğlum yapmayın abi, nerede oturuyor? İnek atla.
Çay ver lan abi.
Hadi gel.
Lan gel gel lan gelsene.
Lan Mustafa.
Kimse yok burada.
Arkadaşlar şu an otur.
Aynur.
Arkadaşlar öyle bir şeyler oluyor. Oha!
İyi, aşağı mı düştü lan uçurumdan?
Aa orada ya.
Oğlum gitmeyin oralara.
Oralara gitmeyin, mal mısınız?
Abi gördü şimdi sikecek bizi.
Görmedim.
Oha korktum.
Odaya
Geliyor çıkar. Ateş manzaraya bak. Yukarı yukarı.
En üstte.
Kameraman nerede lan? Bu ne?
Abi var. Hani?
Abi şeyin karşıdaki zaten bizi görecek.
Oğlum bura görevli şey lan.
Ya abi var ya adam.
He?
Orada abi var. Orada abi var.
Nerede?
Abdü. Abdü. Orada abi var.
Abi mi var?
Camda baktım.
Ananı satayım. Ne yapıyor lan bu deli?
Lan yapma. Özürlü yapma. Gerizekalı.
Aa. Gel kameraman. Kameraman gel. İnek gel.
Ben kamera.
Lan ne oluyor?
Abi
İnek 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 inek.
ne oldu?
Abi var, abi gördüm.
Ben dedim onu. Ne yapıyorsun orada, ben dedim.
Tamam. Tamam dur dur.
Kaç nokta bak.
Gelin abla durak burada. Abla durak.
Abla ses duydum yeminle. Ses duydum yeminle. Kaçak. Kaçak. Öyle yapma görecekler. Özür. Kameraman bir şey soracağım. Sen nasıl kameramansın lan? Kamerayı yere çekiyor. Yere çekiyor. Telif yiyeceğiz seni güzel. Şöyle tut. Heh arkadaşlar beni görüyor musunuz? Tam görüyorsunuz eyvallah. Gel gel gel. Abla abi gör. Abi yapma. Geçiyor.
Abi orada ablam oturuyor. Valla işedim.
Abi kameraman kaçıyor ver ya. Kaçıyor mu kamera? Abi çivi sesleri.
Çivi sesleri. Ha?
Çivi sesleri.
Ayağıma ciddi misin sen?
Yeminle.
Ağlar dedi ben saati.
Oğlum harbiden işiyor.
Telefonu telefon. Yok burada değiller.
Abi kesin işiyorlar.
Karşıdan geliyor ses.
Kamera
Ananı sikeyim orada abi orada.
Geliyor.
Abi orada abi.
Abi geliyor.
Abi orada abi orada. Abi orada.
Abi geliyor. Eğilin lan eğilin.
Abi
Geliyor.
Gel ver bana abi çekeyim, ver bana abi. Abi çekeyim. Kalktı. Arkadaşlar kamera bende şu an. Kamera. Abi. Abi şurada arkadaşlar. Abi şurada. Arkadaşlar abi gördünüz. Abi vardı. Neyse. Eda çekmiyorum seni şu an. Seni çekmiyorum. Geri çekiyorum şu an. Bak.
Nasıl kaçacağız biz?
Kaçacağım.
Oğlum. Aman kaçacağız.
Abi biz Minecraft çekecek yere inşaat girdik.
Abi abi abi.
Çok tozlanmış elim.
Abi. O ne oğlum?
Minecraft çekelim.
Abi görüyorsunuz. Abi arkadaşlar. Abi gördünüz.
İnşaat küçük, uçak içerisi aşırı büyük.
Hadi hadi dur dur.
Abi gördük.
Koyarsın burayı.
Evet arkadaşlar. Bu sabahki babaydı, anaydı, babaydı, ve babaydı.
Hadi izleyek izleyek izleyek. Ondan sonra Minecraft çekeceğiz.
Kasaf, Mehmet Asaf ve Seyit babası,
Abdüş,
Çekemedik ki Minecraft.
Mustafa Kırkıç ve Öbü Mehmet Sultani.
Minecraft çekemedik.
Abdüş.
Ne? Sultan. Neyse arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Hatta P bitirsin. Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna gelelim. Kanala abone ve like atmayı unutmayın.
Atlayan orospu.
Deme lan. Hoşçakalın ve bay bay.